Selam gençler, ne haber? Hayat nasıl? Bok gibi mi, nasıl? Bugün göstereceğim şey size.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedure today.
Şu bildiğiniz klasik yerde çok güzel bir bug var. Allah çarpsın var ya, ilk gördüğümde ben de anlamadım.
Your sample
Anasını sikeyim. Niye çıkamıyorum lan ben buraya? Ne siktir et.
Potentially the most unstable.
İşte ne diyordum? Ha, bug vardı işte.
follow standard insertion procedures and you will be
Troll yapanlar için birebir al var ya, çok güzel bug.
Although I will admit that the possibility of a resonance cascade snap was extremely
Bunca zamandır üstüne çıktığımız, yaptığımız şeyi yapmadık.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
Bitsin geçsin sonradan yerler var diye yerlere geçmek için.
Surely, Administrator, nothing will go wrong.
Ama çok yanlış yapmışız.
Ah, you're right.
İzleyelim ve görelim.
Gordon, we have complete confidence in you.
Açacağım mı hocam? Sen siktir git lan oraya.
Let us begin.
Tam da dediğim zamana mı denk geldi? Adaptörden bu arada amına koyayım ya. Nasıl takmaya düşenim o derece. Ne diyorum ben, şura var ya şura. Burayla ilgili çok güzel şeyler var. Konuşma bak sakın. Lan sakın konuşma.
Testing. Testing. Everything seems to be in order.
Hı hı. Şuranın üstüne çıkacağız.
So, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this, especially the moments.
Gerisi geliyor zaten. Of of.
If you would be so good as to climb up and start the rotors, we will set the spectrometer to 80% and hold it there until you tell me arrive.
Walters. Default on. Heh, güzel. Türk seviyelerinde bilirsiniz bana yapma, paraşüt açma gibi olaylar vardır.
Gordon, are you not hearing me? Climb up and start the rotors.
Senin belanı sikerim çocuk bak. Benim ağzımı bozdurma. Ben bu tuşa bas. 90 nerede lan? Yani ne diyorum ya, ben bu tuşa bastığım sürece başlayacak bu görev. Sikerim ben. Siktir lan buradan. Delirtme beni. Ne diyorum lan ben? Heh. Şuranın yani bunny falan paraşüt var işte amına koyayım. Şuranın üstüne gizli duvar var. Çıkın oraya bunny yaparak. Bunny nasıl yapılıyor biliyor musun?
Climb up and start the rotors.
Şu çizgiden şöyle sağ sollu iki bunny atın. Oraya uçarsın zaten. Oraya uçmak normal, jet gibi olursun zaten. Oradan şu aşağıya geçersin. Orası açıldığı zaman
Gordon, are you not hearing me? Climb up and start the rotors.
tövbe estağfurullah, ağzım bozulacak. Sikerim. Ben de geçeyim. Dediğim şey şöyle. Nerede lan o kod? No clip 1. Şimdi geliyoruz şöyle.
We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
Şöyle. 0. 0. Heh, burada. Böyle bir gizli bir duvar var.
Maintenance test phase.
Bunny yapa yapa geliyorsun buraya. Oradan böyle atlıyorsun. Anası kim oncan gitti. İşte şimdi açılsa da bir.
Stage 2 emitters activating Now.
Boş boş işler bunlar. Böyle bir seri var artık amına koyayım.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level before
Olmadı ama olacak artık. Ne? Ya bisiklet ya, sen ne konuşuyorsun? 2 saat sonra ağzını sıçacaklar burada senin ya.
Thrusters 1, 4, 5.
Tövbe. Tamam Pars.
It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy.
Of, şu an gelse bitirsem video var ya, Allah çarpsın video yüklemesi ayrı bizler zaten.
Well, no, well, sustaining
Allah'tan edit medit yapmıyorum amına koyayım.
I've just been informed that the sample is ready.
Yapsam desene yarraklara geleceğiz.
It should be coming up here any moment. Look to the delivery system for your specimen.
Ha. Bu. Bu işte. O kick olayları fazla tutmuyor bazı seviyelerde. Mesela şöyle göstereyim.
Insertion for a non-standard specimen.
Şu hangi seviye? Şu.
Go ahead, Gordon.
Bu seviye var, bu seviye.
Swap the carrier into the analysis
Bu seviyede yapın. Çok güzel olur bak. Efsane soruyor bu seviyede. Biz zaten orada da gavat ananı sikerim bak.
Security there? Nothing you need to worry about, Gordon. Go ahead.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum bak buraya benim ağzımı bozdurma. İmpulsa nereden amına koyayım? Ha. Buradan var ya ağzına roket atarım ha. Ağzına roket atarım amına koyayım. Ananı sikeyim.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level before really protect.
Neyse at şunları.
Please, work as quickly as you can.
Tövbeliyiz. İşim olmaz. Al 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 al. Ganimet dizdik oraya amına koyayım. Neyse. Buraya bir iki silah attığınız zaman Glock mlok şu bak şunun yanına filan.
Sample insertion for a non-standard specimen.
Böyle bug'a giriyor. Bu böyle kalıyor. Altına attık.
Go ahead, Gordon.
Altta titreşimler oluyor.
Swap the carrier into the analysis.
Ölüyorsunuz. Çok güzel bir şey. Anlatamam. Gelsin bir artık buraya.
What is security there? Nothing you need to worry about. Go ahead.
Oh dear!
Kaç dakika olmuş lan, daha 5 dakika olmuş, anasını sikeyim ya.
Shutting down.
Bir 10 dakika yapalım da öyle gidelim.
No, attempting shutdown. It's not. It's not. It's not shutting down. It's not.
Yarısı siklet 10 dakika da yapmadım. Kısa keserim. Anladım hocam.
Ananı sikerim. Çektirmeyin amına kodum. Amınıza korun bak. Değerlendirmeyin beni. Öyle diyor. Ne var? Dın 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 dın. Ha. Şöyle boş bir şekilde videoda bitirelim. Bu kadar. Boş işleri serisi işte amına koyayım. Daha ne olsun, boş yaptık, boş gideceğiz. Daha ne yapalım Allah Allah, ne bekliyorsunuz? At üstüne boş boş seri işte. Hadi ben gittim amına koyayım. Ananı sik.